Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli dinleyenlerim, Rabbim her birimize iman ve iman üzere istikamet nasip eylesin. Hayırlı ömürler versin. Sağlık, afiyetle rızasına muvafık bir hayat yaşayabilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz her birimizi her türlü maddi ve manevi kötülükten, felaketten, musibetten muhafaza eylesin. Rabbimiz Teala Hazretleri Celle Celaluhu vefat eden, hayatını kaybeden, dünyadaki yolculuğunu süresini tamamlayıp ahiret yolculuğuna, ebedi yolculuğa çıkan bütün mümin kardeşlerimize affıyla, merhametiyle, mağfiretiyle muamele eylesin. Bize de takdir etmiş olduğu süreyi imanla tamamlayıp razı ve memnun olduğu bir kul olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Geçen haftaki dersimizde, programımızda Yasin suresinin otuz beşinci ayeti kerimesini en son okumuş idik. Yasin suresi biliyorsunuz bizim Kur'an-ı Kerim'de çok okuduğumuz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri üzerine Kur'an'ın kalbi şeklindeki ifadelere benzer ifadelerin Yasin suresinin faziletini anlatan e, hadis-i şeriflerin e, çokluğundan dolayı e, aramızda çok okuduğumuz, hiç olmazsa haftada bir okuduğumuz, efendim e, geçmişlerimizin ruhuna bağışlamayı adet ve alışkanlık haline getirdiğimiz surelerin başında gelmektedir. Ama ne diyor? Yani Kur'an-ı Kerim'den inşallah beşinci sayfanın ilgili ayetine gelince göreceksiniz ki Kur'an-ı Kerim'in asıl maksadı hayatta olanların imanlarını kuvvetlendirmek, ahlaklarını güzelleştirmek, amellerini salihleştirmek, efendim inandıkları Allah'ı Celle Celaluhu nitelikleriyle, sıfatları, özellikleriyle bilmek, ona layık kulluk etmek şeklinde e, ifade edilebilir. Yani Kur'an-ı Kerim asıl dirileri indir, ilgilendiren bir kitaptır. Dolayısıyla e, sohbetimin başında aralıklarla e, tekrar ettiğim cümlemizi bir kez daha tekrar etmek istiyorum kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okumayı elbette ihmal etmemeliyiz. Ama Kur'an-ı Kerim'i mutlaka Bize ne söylüyor? Rabbimizin ayetleri bize indirmiş olduğu, kıymet verip, değer verip bize göndermiş olduğu kitapta bizden ne istiyor, bize ne söylüyor? Anlamak için mutlaka ama mutlaka anlamını da okumamız gerekiyor. Anlamını okumadan okuduğumuz Kur'an-ı Kerim elbette çok kıymetlidir. Elbette Kur'an'la meşgul olmak, hani kimi alimlerimizin ifade ettiği gibi bakmak bile Kur'an-ı Kerim'e çok kıymetlidir. Ama ama sadece okuyup geçmek, yani yüzüne basmak, bakmak, e, Kur'an-ı Kerim'e karşı sorumluluklarımızı yerine getirmemiz anlamına gelmez. Kıymetli kardeşlerim, mutlaka anlamalı, anladıklarımızı hayatımıza taşımalı, yansıtmalı ve hayatımıza yansıttığımız güzellikleri dünyamıza da yaygınlaştırabilmek için yakın çevremizden başlamak üzere çaba göstermeliyiz. Rabbimizden niyazımız, Rabbimiz iman eden kulları olarak hepimize öyle bir çabanın, gayretin içerisinde olabilmeyi nasip eylesin. Buyuruyor ki otuz altıncı ayeti kerimede Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Subhanellezî halakal ezvâce küllaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Toprağın bitirdiklerini, kendilerini ve daha bilmedikleri nice şeyleri, toprağın bitirdiklerini, kendilerini ve daha nice şeyleri çifter çifter yaratan Allah ne kadar yücedir. Allah bütün eksikliklerden münezzehtir, uzaktır, mükemmeldir, her şeye gücü yetendir. Kıymetli kardeşlerim, birkaç hususun üzerinde bu ayet-i kerime ile ilgili durmak lazım. Kainatta insanın bildiği ve bilmediği bütün çiftleri Allah'ın yarattığı ifade ediliyor ayet-i kerimede. Her birinin paydaşı, eşi, benzeri, karşıtı olan bu çiftlerin hepsinin yaratılmışlık özelliğine, dolayısıyla bunları yaratanın tek olduğuna, tek bir yaratıcı olduğuna ayet-i kerimede dikkat çekilmektedir. İnsanların Kur'an-ı Kerim'in indiği sırada, indiği zaman diliminde bilmediği pek çok şeyde de çift yaratılma özelliğinin bulunduğu modern araştırmalar tarafından ortaya çıkarılmış olup, İleride daha nice varlık, olay ve kavram çiftlerinin keşfedilebileceğine de işaret etmektedir bu durum. Dolayısıyla bilim adamları atom parçacıklarının da çift yaratıldığını, yani elektron karşısında pozitronun bulunduğunu tespit etmişler. Parite kanunu keşfetmesi ve bu sayede Nobel ödülü kazanması, işte bu ayet-i kerimede ifade edilen ifade edilen hakikate ışık tutucu bir gelişmedir. Yani bunu tespit eden e, bilim adamının bu tespitinden, bu keşfinden dolayı Nobel ödülü kazanmış olması, e, ayet-i kerimede ifa- ifade edilen hakikati izah eder mahiyettedir. Yani varlığın en küçük yapı taşında bile e, çiftlik hakimdir. Yani e, elektronlar vardır, efendim pozitronlar vardır diyor bilim adamları. Bizim e, bilgi sahamız, ilgi sahamızda değil konu ama şöyle bir örnek aklıma geliyor. Şimdi e, şeftali bahçesi yapıyor bir zat. İşte köyündeki uygun bir araziye şeftaliler, çok güzel şeftali ağaçları oluyor. Ama ağaçlar büyüyüp, büyüyüp serpildikten sonra ağaçlar hiç meyve vermiyorlar. Yani bir sene, iki sene, üç sene Allah Allah meyve vermiyor ağaçlar. Çok güzel şeftali ağaçları böyle şey gözüküyor, alımlı gözüküyor, sağlıklı gözüküyor ama e, meyvesi olmuyor. Allah Allah nedir filan diye e, bir ziraat mühendisini, e, konunun uzmanı bir kişiyi, bir mühendisi bahçeye davet ediyor. Bahçede diyor ki efendim işte ağaçlarım çok güzel ama meyve vermiyorlar. Ne olabilir? Ziraat mühendisi inceleme yaptıktan sonra ağaçların hepsinin erkek cins, bizim anlayacağımız tabirle söylüyorum, olduğunu, yani aşılama olmadığını, dolayısıyla e, tek bir cins ağaç olduğundan dolayı e, meyvenin olmadığını, yani insanda nasıl e, insan nesli e, bir kadınla bir erkeğin bir araya gelmesinden e, insanın e, bu beraberliğin meyvesi diye nitelendirebileceğimiz çocuklar dünyaya geliyorsa, aynı şey bitkilerde de var. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rüzgarları anlatırken rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik diyor. Levakih, aşılar rüzgar. Yani tohumlar birbirine karıştırır. Efendim işte e, Aşılama gerçekleşir böylelikle. Dolayısıyla ürünler olur, meyveler olur, sebzeler olur filan kıymetli kardeşlerim. Bunun niye bunun üzerinde böyle durduk? Ya bu bugünün insanı için çok sıradan bir bilgi olabilir. Yani bizim için bu kitaplarımızda, işte efendim ortaokulda, lisede okumuş olduğumuz, e, ortaokul için söylüyorum, hayat bilgisi, sosyal bilgiler ve benzeri kitaplarında, daha sonraki dönemlerde okumuş olduğumuz e, fen bilgisi derslerinde öğrenmiş olduğumuz temel konulardan bir tanesi olabilir. Ama bunun Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dönemde bilinmeyen, bilinmesi mümkün olmayan bir durum olduğu da açıktır kıymetli kardeşlerim. Bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'in ihtişamına, icazına, muhteşemliğine de götürüyor bizi. Elimizdeki kıymetin, elimizdeki hazinenin ne kadar değerli olduğunu yeniden düşünmeye, Kur'an-ı Kerim üzerinde daha çok çalışmamız, daha çok okumamız, daha çok anlamaya gayret etmemiz, daha çok hayatımıza yaşa, e, yansıtmaya gayret etmemiz gerektiğine de işaret ediyor bütün bu ayetler. Şimdi Subhanellezî halakal ezvâce küllaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Toprağın bitirdiklerini, kendilerini ve daha bilmedikleri nice şeyleri çifter çifter yaratan Allah her türlü eksiklikten münezzehtir, uzaktır. Ayet-i kerimesinde üzerinde durduğumuz birinci husus, bütün varlıkların çift çift yaratılmış olması, nice şeylerin çifter çifter yaratılmış olması. Bir de Subhanellezî, Subhane ellezî halakal ezvacı. Subhan ifadesinin üzerinde de durmak istiyorum. Bizim e, en çok bildiğimiz, hiç dua bilmeyenimizin, hiç böyle zikir, Kur'an bilmeyenimizin bile bildiği bir e, tesbih cümlemiz vardır biliyorsunuz. Subhaneke, Subhaneke duası deriz. Bir tesbihtir aslında. Allah'ı e, zikretmektir, Allah'ı yad etmektir. Allah'ın eksikliklerden uzak olduğunu e, ifade etmektir, ikrar etmektir, e, anlatmaktır, e, söylemektir ve bunu e, efendim e, özlü kelimelerle dile getirmektir. Şimdi Subhanekallahümme, Subhane, Sebbaha lillahi, yusebbihu lillahi, aşağı yukarı bu kullanımlar e, aynı manayı işaret eder. Benzer, daha doğrusu öyle diyelim. Benzer manaları e, ihtiva eder, işaret eder.
E, Sebbaha lillahi, subhane, subhaneke, subhanellezî esra bi abdih mesela işte İsra suresi de böyle başlar. E, burada e, Yasin suresinin otuz altıncı ayet-i kerimesi Subhanellezî halakal ezvace bildiğimiz yerlerden. Şimdi Subhane ifadesi tesbih, yani Allah'ın bütün eksikliklerden uzak olduğunu, e, mükemmel olduğunu, ona hiçbir noksanlık, hiçbir zafiyet, e, hiçbir eksiklik izafe edilemeyeceğini, iddia edilemeyeceğini, Cenab-ı Hakk'ın her şeye gücünün yettiğini, yeteceğini itiraf etmektir Subhane. Subhane'yi gelin bir hatırlayalım. Subhanekallahümme. Allah'ım sen bütün eksikliklerden uzaksın ya Rabbi. Allah'ım sen bütün noksanlıklardan uzaksın. Senin mükemmel olduğunu, senin gücünün her şeye yettiğini kabul ve itiraf ederim. Ve bihamdik ve tebârekesmük. Sana hamd ederek seni tesbih ederim. Mükemmel olduğunu kabul ve itiraf ederim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve tebârekesmük. İsmin çok mübarektir, çok yücedir. Ve teala ceddük, şanın çok mütealdır, çok aşkındır. Ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Senden başka, senden başka ilah, yani yaratan, yaşatan, yöneten, rızık veren, ibadete layık olan bir varlık yoktur diyoruz. Bakın, namazların başında okuduğumuz Subhaneke ifadesi, bu e, girişte, camide, efendim yaz kurslarında, e, kurslarda bir araya gelip de Kur'an öğrenmeye e, başlama çabalarında ilk okuduğumuz, ilk öğrendiğimiz aslında e, Rabbimizin ihtişamını, Rabbimizin büyüklüğünü, azametini ifade eden e, cümlelerden ibarettir kıymetli kardeşlerim. İşte bu Subhane. Bunu sadece e, insan söylemiyor ki. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih buyurur Rabbimiz bir ayette. Her şey Allah'ı tesbih eder. Allah'ın mükemmel olduğunu itiraf eder, ifade eder kendi hal diliyle.
Kainatta bulunan her şey Allah'a tesbih eder. Yani doğan güneş, biraz sonra güneşle ilgili ayetler gelecek. Doğan güneş Allah'a tesbih eder. Açan çiçek Allah'a tesbih eder. Akan su Allah'a tesbih eder. Yağan kar tanecikleri, yağmur tanecikleri Allah'a tesbih eder. Yani esen rüzgar Allah'a tesbih eder. Allah'ın kudretinin alametleridir, işaretleridir bunlar. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Her şey Allah'a tesbih eder. Bizim de dilimizi bu Subhanallah ifadesine, yani diğer zikirlerle beraber elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah, estağfurullah, hepsinin ayrı ayrı yeri var. Ama konumuz bu olduğu için özellikle Subhane kavramının, kelimesinin üzerinde durmaya çalışıyorum. Dilimizi Subhanallah e, zikrine alıştırmamız lazım kıymetli kardeşlerim. Dilimizi alıştırmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, gelin bir kez daha hatırlayalım. Orijinalini de söyleyeyim. Şiir gibi bir hadis, şiir gibi bir ifadesi var. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın buyuruyor ki, kelimetani hafifetani alel lisan, habibetani iler rahman, thakiletani fil mizan. Bakın değil mi? Kafiyeli gibi. Kelimetani, iki kelime vardır ki hafifetani alel lisan. Dile söylemesi çok kolay bunlar. Söylemesi çok kolay. Dile hafif. Evet. Habibetani iler rahman. Rahman'ın katında, Allah'ın katında çok sevimli kelimeler bunlar. Bu iki kelimeyi Allah çok sever diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Fegiletani fil mizan. <coughs> Mizandaki ağırlığı çok fazla diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mizandaki ağırlığı çok fazla. Allah'ın katında, mizanda, amellerin tartıldığı terazide çok kıymetli, çok ağırlığı olan kelimeler bunlar diyor Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Nedir bunlar ya Resulallah? Yani bu iki kelime hangisidir? İşte açıklıyor Efendimiz. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Unutmayalım kıymetli kardeşlerim. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Yani şöyle çevirebilir kısaca Türkçemize.
Hamd ederek Rabbime, Rabbimin her türlü eksiklikten uzak olduğunu, mükemmel olduğunu kabul ve itiraf ederim. Hamd ederek, Subhanallah ve bihamdihi, ona hamd ederek, ona şükrederek, onun her türlü eksiklikten uzak olduğunu, mükemmel olduğunu kabul ve itiraf ederim. Subhanallahil azim, azim olan, yüce olan, büyük olan, ulu olan Rabbimin her türlü eksiklikten uzak olduğunu, her şeye gücünün yettiğini kabul ve itiraf ederim gibi anlamlara gelir. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Subbuhun kuddusun, çeşitli konuyla alakalı böyle e, zikirler vardır. Dillerimiz, Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki, dilleriniz Allah'ın zikriyle ıslak olsun. Yani e, dil neyi tekrar ederse kalp ona meyleder kıymetli kardeşlerim. Yani göz neyi görürse kalpte onun izleri oluşur. Kalp oraya doğru meyletmeye başlar. Kulak neyi dinlerse e, kalpte onun izleri oluşur. E, kalp onu sevmeye başlar. Göz neye bakarsa öyledir. El neyi tutarsa öyledir. Yani ellerimiz, gözlerimiz, kulaklarımız, ağzımız, tabiri caizse bu azalarımız, organlarımız kalbi bir e, havuz olarak düşünün. Bu el, ayak, göz, kulak gibi organlarımız da o havuzu besleyen su kanalları olarak düşünün. Şimdi göz neye bakıyor? O gözden kalp havuzuna akıyor onlar. Harama bakarsa kalp havuzuna kapkaranlık sular akmaya başlar. E güzele bakarsa, güzelliğe bakarsa, güzele bakarsa yanlış anlaşılmasın. Yani Allah'ın bak dediklerine, bakılmasına izin verdiklerine, Allah'ın kitabına, Allah'ın kevni ayetlerine bakarsa e, kalp temiz suyla dolmaya başlar. Güzeli dinlerse temiz suyla dolmaya başlar. Güzeli yerse temiz suyla dolmaya başlar. Efendim e, güzeli konuşursa temiz suyla dolmaya başlar. Dolayısıyla dillerimiz Allah'ın zikriyle ıslak olmalı. Subhanellezî halakal ezvâce ayetini okurken toprağın bitirdiklerini, daha nice bilmediği şeyleri, efendim yerin yeri, yerde yetişenleri ve e, insanların e, daha bilmediği nice şeyleri çift çift yaratan Allah her türlü eksiklikten uzaktır ayet-i kerimesini okumuşken e, Subhanallah, Subhane, Subhanek gibi e, zikirleri çok sık tekrar etmemiz gerektiğini de bu vesileyle hatır, hatırlatmış olalım. Bugünkü programımız da Subhane ifadesini, Subhanek ifadesini, Subhanallah ifadesini e, konuşarak aslında tamamlanmış oldu. İnşallah e, gelecek programımızda otuz yedinci ayet-i kerimeden itibaren e, sohbetimize devam edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Rabbim dillerimizi zikriyle ıslak kılsın, zikreden, şükreden, sabreden, iman eden ve salih amel, güzel ahlakla yaşayan kullarından olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Onun selamı.